Bildiğiniz gibi saçlarımızın yüzde yetmişi keratin ve proteinden, yüzde otuzu sudan oluşmaktadır. Zamanla saçlarımız doğal etkenlerden, hava, rüzgar, güneş gibi etkenlerden, ayrıca saçlara uygulanan kimyasal işlemlerden, boya, röfle, perma gibi işlemlerden protein ve nem dengesini kaybederek güçsüzleşir ve elektriklenmeye başlar. Awardy Keratin saç bakım ürünleri zengin içeriği, uygulanabilir yenilikçi sistemleriyle çok daha hızlı sonuçlara ulaşabileceğiniz bir bakım sistemidir. Awardy Professional Silver Keratin, içeriğinde bulunan silver pigmentlerle soğuk saç renklerini bozmadan silver rengi destekleyerek saçınızın bakımını sağlar. İçeriğinde ağır kimyasallar kullanmadan özel formülünde bulunan hyaluronik asit, keratin, kolajen ve proteinlerle saçlarınıza üç dört ay kadar düzlük ve kalıcı bakım sağlar. Modelimizin soğuk bir saç rengi var ve bu soğuk saç rengi yıkamalardan dolayı biraz solmuş durumda. Tekrar rengi canlandırabilmek için Silver Keratin'le bir uygulama yapacağız. Böylece hem saç rengini tekrar düzenleyeceğiz ve yapılan işlemlerden saçta bozulmuş olan keratin ve protein yapısını tedavi edeceğiz. Ayrıca üç ay kalıcı düzlük ve bakım sağlamış olacağız. Ancak bu işleme başlamadan önce saçımıza bir sağlık testi yapacağız. Saçlarımıza Silver Keratin uygulaması yapmadan önce saçlarımızın emiş gücünü arttırmak için Awardy Professional Proofing Shampoo ile saçlarımızı şampuanlayacağız. Awardy Proofing Shampoo'yu saçımıza tutamlar halinde değişik noktalarına temas edecek şekilde sürüyoruz. Daha sonra köpürtüyoruz. Şampuanlama sonrası saçımızı köpüklü bir halde üç ila beş dakika kadar bekletiyoruz. Böylece saçın pul tabakası daha çok açılarak uygulayacak olduğumuz keratin ürünlerimiz ve İksir Plus ürünümüz saça çok daha iyi penetre olacaktır. Yıkama işleminden sonra saçımıza bir sağlık testi uygulayacağız. Bu sağlık testiyle saçımızın neye ihtiyacı olduğunu çok daha iyi anlayabileceğiz. Saçımızdan ince bir tutam alıyoruz ve suyla ıslatıyoruz. Sonra çok daha ince bir tutam alarak parmaklarımız arasında çekiyoruz. Bakın esneme nasıl ve saç oldukça fazla esniyor. Ve bıraktığımızda gördüğünüz gibi çok böyle bir tülerme oluşuyor. Uçlara doğru geldiğimizde bu esneme artıyor, hatta esneme artık kopmaya dönüşüyor. Şimdi bu kopmaları önleyebilmek için saçımıza Awardy İksir uygulayacağız. Awardy İksir Plus vegan formülü ve içeriğinde bulunan keratin, protein, C vitamini, hyaluronik asit gibi meyve asitlerinden oluşan formülüyle saçın yıpranmış olan bağ dokusunu, protein yapısını tamamen onarır ve tekrar eski sağlığına kavuşturur. Kopmaları ve esnekliği tamamen normale dönüştürür.
Daha önce ıslatmış ve sağlık testi yaptığımız saç tutamımızı tekrar alıyoruz. Bu tutama fırça yardımıyla iksirimizi sürüyoruz. Parmaklarımız yardımıyla masaj yaparak iksirin saça nüfuz etmesini sağlıyoruz. Birkaç dakika bekledikten sonra saçımıza tekrar yine küçük bir tutam alarak çekme testimizi uyguluyoruz. Görüyoruz ki biraz evvelki saçtaki kopmalar, esnemeler tamamen yok olmuş durumda. Saçlarımıza yaptığımız sağlık testi sonucunda vardığımız kanı esnemeyi ve kopmayı önlemek için saçımıza Awardy iksir uygulaması yapacağız. Uygulamadan önce saçlarımızı yüzde yetmiş yüzde seksen civarında kurutacağız. Sonra iksirimizi uygulayacağız. on beş yirmi dakika kadar bekledikten sonra saçlarımızı kurutup Awardy Silver Keratin uygulamasına başlayacağız. İksiri tutamlar halinde saça sürüyoruz. Sonra ince dişli bir tarakla tarıyoruz. Ve tarağımızın ucuyla terse doğru bir sürtünme yaratarak iksirin saçın bütün pul tabakasına işlemesine yardımcı oluyoruz. Ve bu uygulamayı bütün saça yapıyoruz. İksir uygulamamızı yaptıktan sonra yirmi dakika kadar bekliyoruz ve daha sonra fön makinesiyle kurutmaya başlıyoruz. Kalan kasemizde bir miktar iksirimiz var. Bu iksirimizi ziyan etmiyoruz. Kalan iksirimizin içine Awardy Silver Keratin'den ilave ediyoruz. Yaklaşık otuz gram kırk gram kadar saça yetecek şekilde ikisini birlikte karıştırıyoruz. Böylece hem düzleştirme hem bakım hem de kopmaları durdururken saçımızın da silver rengini güçlendirmiş olacağız. Silver keratin içinde pigment içeriği olduğu için diğer keratinlere göre sürüş tekniği daha farklıdır. Klasik keratin sürüm tekniğini, yani dokun bırak dokun bırak şeklinde yaparsak saçımızda renkli çizgiler oluşabilir. Bu da istemediğimiz bir görüntü yaratabilir. Silver, dore, silver gibi olur. O yüzden ürünümüzü iyice yediriyoruz. Saç tutamını ince alıyoruz. Sürerken süpürme tekniğiyle ürünümüzü sürüyoruz. Böylece saçımızda ton farkları oluşmamış oluyor. Fönümüz dijital bir fönse ısısını yüz yirmi dereceye ayarlıyoruz. Eğer fönümüz klasik bir fönse ısı ayarı yok ise düşük ısıda kullanıyoruz.
Saçlarımızı saç çıkış yönüne göre verev olarak ayırıyoruz ve yaklaşık yarım santim kalınlığında bir saç tutamı alıyoruz. Isıtıcımızı yüz seksen dereceye ayarlıyoruz. Açık renk saçlarda tavsiye ettiğimiz ısı derecesi yüz seksen. Keratinin daha iyi nüfuz edebilmesi için presimizi hızlı bir şekilde çekiyoruz. Presimizi ince tutamlar halinde yapıyoruz ve görüyoruz ki duman ve koku yok. Fönleme işlemimizden sonra ince tutamlar halinde presleme işlemimizi de bitirdik. yüz seksen derecelik bir ısıyla presleme işlemimizi yaptık. Şimdi ise saçımızı durulayacağız. Çünkü ürünümüzün içinde bulunan meyve asitlerini saçtan arındıracağız ve daha sonra Awardy Silver Keratin Maske ile saçı tekrar mühürleyeceğiz. Bunu yapmamızın sebebi hem pigmentleri saçta hapsetmiş olacağız hem de uyguladığımız bütün keratin, protein, kolajenin saçın içinde hapsolmasını ve uzun süre kullanımını sağlayacağız. Saçlarımızı ılık suyla duruladıktan sonra saçın nemini kuru bir havlu ile iyice alıyoruz. Daha sonra suyu iyice alabilmek için havlu peçete kullanıyoruz. Ne kadar suyu alabilirsek saçtan uygulayacağımız maske saça çok daha iyi nüfuz edecektir. Saçlarımızın nemini havlu ve havlu peçeteyle aldıktan sonra Silver Keratin maske uygulayacağız. Yeterli miktarda maskemizi ayırdığımız ince tutama iyice nüfuz ettiriyoruz. Parmaklarımız yardımıyla masaj yapıyoruz. Parmaklarımızın içinde ürünü iyice yediriyoruz. Böylece uygulamış olduğumuz keratin servisimizin bütün molekülleri, hyaluronik asitler, keratinler, proteinler ve silver pigmentler hepsi saçın içinde hapsolmuş olacak. Saçlarımıza iksir ve silver keratinle mükemmel bir bakım yaptık. Daha sonrasında saçlarımızı durulayarak silver maskeyle son finali yaptık. Mühürleme işlemimizi tamamladık. Proteinler, keratinler, kolajenler ve silver pigmentler saça hapsolmuş durumda. Ve rengi de gördüğünüz gibi ne kadar iyi bir şekilde doreliğini azaltmış bulunuyoruz. Ancak biz ne kadar iyi bakımlar yaparsak yapalım, Evdeki bakımlarda bir o kadar önemli. Bu olumlu etkileri, bu parlaklığı, bu canlılığı, bu rengi korumak için mutlaka evde yapılması gereken bir takım işlemler var. Keratin işleminden sonra yapılacak bakımların en başında şampuan geliyor. Sülfatlı şampuanlar saçlardaki keratini sökerek daha eski haline dönmesine sebep olur. Biz bu olumlu etkiyi devam ettirmek için mutlaka Awardy havyar şampuanıyla saçlarımızı yıkamalıyız. Normal şampuan uygulamasını yapmalıyız. İçindeki havyar proteinleriyle ve keratinle birlikte saçlarımızdaki bu bakım, keratin yüklemesi ve parlaklık çok daha uzun sürecek. Ancak rengi de daha iyi koruyabilmek ve bakımı yumuşaklığı sağlayabilmek için de saçımıza bizim silver keratin maske kullanmamız gerekiyor ki bu olumlu etkiler yine devam etsin. Hem rengimizi korusun hem de maskemiz içinde bulunan silver pigmentler saçlarımızda rengi korumaya devam etsin. Tabii ki içinde bulunan protein, havyar proteinleri, keratin, kolajen ve nem molekülleri de saçımızdaki etkisini daha uzun süre hissettirebilsin. Böylece bu ikiliyle saçlarımız daha parlak, daha canlı ve daha silver olacak.